Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi TV'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. TYT Coğrafya dersimizin doğal sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yeryüzündeki su varlığı. Şimdi yeryüzündeki su varlığında ilk önce su döngüsünü anlatacağız. Su döngüsünün aşamaları var. Buharlaşma, terleme, yoğunlaşma, yağış, yüzeysel akış ve sızma. İlk önce yeryüzündeki bitkiler terleme yoluyla, su kaynakları ise buharlaşma yoluyla atmosfere geçiyor. Daha sonra atmosferdeki bu gaz tekrar sıvıya geçerek yoğunlaşıyor ve yağışla tekrar yeryüzüne iniyor. Yeryüzündeki ilk önce topraktan yüzeysel akış gerçekleşiyor. Daha sonra toprağın emmesiyle beraber sızma, yer altına geçiş gerçekleşiyor. Tekrar buharlaşma, terleme, tekrar yoğunlaşma, yağış, tekrar yer altına, yüzeysel akış, yer altına geçiş. Bu şekilde bir sirkülasyon döngü gerçekleşiyor. Buna biz su döngüsü diyoruz. Güneş ışınları ve yer çekimi etkisiyle su döngüsü gerçekleşiyor. Okyanus ve denizler yeryüzündeki suların %97'sini oluşturuyor. Bu %100'lük kısmının %3'lüğü tatlı olup diğerleri tuzlu sulardır. %3'lük dilimdeki en büyük kısım ise buzullardır. Tatlı yüzey sularının ise en büyük kısmı göllerden oluşmaktadır. Gelelim deniz ve okyanuslar. Okyanusları kesinlikle bileceğiz. Nerede olduğunu da bileceğiz. Büyük Okyanus, diğer ismi Pasifik Okyanusu, Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu, Küçük Okyanus olmak üzere 3 tane okyanus bulunmakta. Okyanusların kıtalar arasına girmiş olan küçük bölümlerine ise deniz diyoruz. Denizler de kenar ve iç deniz olarak ikiye ayrılmakta. İç denizler karaların arasına sokulmuş olan denizlerdir. Akdeniz, Karadeniz ve Kızıldeniz birer iç denizdir. Kenar denizler ise okyanusların kenarlarında bulunan ve derinlik bakımından okyanuslardan ayrılan denizlerdir. Karayip Denizi, Japon Denizi, Güney Çin Denizi, bunlar ise kenar denizdir. Gelelim göllere. Oluşumuna göre göller doğal ve yapay göller olmak üzere ikiye ayrılmakta. Yapay göller zaten eşittir barajlardır. Barajlar yapay göller. İnsanlar akarsuların önünü kapatırsa burada su birikmesi gerçekleşir ve baraj meydana, göl meydana gelir. Buna biz baraj diyoruz.
Doğal göller de kendi içerisinde tektonik göller, buzul göller, set gölleri, volkanik göller ve karstik göller olarak 5'e ayrılıyor. Set göller de kendi içerisinde volkanik set göl, heyelan, alüvyal set göl, kıyı set gölü ve buzul set gölleri olarak ayrılmakta. Tektonik göller tektonik oluşumla, tektonik hareketler sonucunda meydana gelen mantık şu: bir çukur meydana geliyor. Tektonizmayla ya da volkanizmayla ya da karstik aşınmayla ya da buzul aşındırmasıyla, daha sonra bunların sularla dolmasıyla göl oluşumu gerçekleşiyor. Set gölleri nasıl oluşuyor? Şimdi bir akarsu önünü volkanik patlamalar sonucu akarsu önünü örneğin lavlar kapatıyor. Lavlar katılaşınca kayaç meydana geliyor. Önünü kapatmasıyla burada su birikiyor ve göl meydana geliyor. Akarsuyun önünü ne kapatıyorsa o set gölü oluşuyor. Volkanizma kapatırsa volkanik set gölü. Mesela bunu akarsuyun önünü heyelan kapatırsa heyelan set gölü. Alüvyal malzemeler kapatırsa alüvyal set gölü. Kıyı oku kapatırsa kıyı set gölü. Buzullar kapatırsa buzul set gölü adı veriliyor. Evet, göller dedik tektonik, volkanik, karstik, buzul, doğal set gölleri şeklinde ayrılıyor. Tektonik göllerde en önemlileri Aral, Baykal, Lut ve Hazar gölleri dünyadaki tektonik göllere örnek. Volkanik göller daha çok baktığımızda yine volkanizmanın dağılışında olan Pasifik Okyanusu kıyılarındaki ülkelerde Japonya, Endonezya, Yeni Zelanda ve İtalya'daki bölgelerde volkanik göllere rastlanır. Karstik göller ise Ohri, İşkodra, Prespa, bunlar en önemli karstik göllerdir. Buzul göller özellikle Finlandiya, Norveç, İsveç ve Kanada'daki göller örnek. Kuzey Amerika'da Superior, Erie, Ontario, Michigan, Winnipeg gölleri örnek olarak verilebilir. ABD ile Kanada arasındaki göllerdir bunlar. Doğal set gölleri de söylemiştik. Yapay gölleri baraj gölleri dedik. Neden baraj gölleri yapılıyor? Elektrik enerjisi elde etmek için. Zaten bunlara HES deniliyor. Hidroelektrik santralleri. Taşkın ve selleri önlemek, akarsu taşkınlarının selleri önlemek, tarım alanlarını sulamak, içme ve kullanma suyu elde etmek amacıyla baraj gölleri oluşturuluyor. Gelelim akarsulara. Akarsular kendi içerisinde beslenme kaynaklarına göre, rejimlerine göre ve döküldüğü yerlere göre değişiyor. Bunları göreceğiz.
Rejimlerine göre düzenli rejim ve düzensiz rejim, döküldüğü yere göre kapalı havza, açık havza, beslenme kaynaklarına göre yağmur sularıyla, kar erimeleriyle, sel sularıyla besleniyor. Bunları göreceğiz. Düzenli rejimli akarsular ve düzensiz rejimli akarsular. İşte akarsuyun yıl içerisinde fazla değişiklik göstermiyorsa bu düzenli rejimdir. Görüyorsunuz birbirine yakın. Ekvatoral iklim, okyanusal iklim, bunlar düzenli rejimdir. Ilıman okyanusal iklim. Savan, muson, karasal iklimdeki akarsular ise düzensizdir. Mesela <coughs> düzenli rejime örnek olarak ne verebiliriz? Ekvatorda Amazon havzası, Kongo havzasındaki akarsular düzenlidir. Düzensiz Nil Nehri, yine Ganj, Indus nehirlerindeki akarsular ise bunlar düzensiz rejimlidir. Bunu bileceğiz. Akarsular suyunu okyanus ya da denize boşaltıyorsa açık havza, suyunu göle boşaltmıyorsa ya da ulaştıramıyorsa, kuruyorsa bu da kapalı havza özelliği taşır. Bunu da bileceğiz. Kar ve buz sularıyla beslenen bir akarsuyun debisi ilkbahar ve yaz mevsimi başlarında çoğalır. Bunu da bilelim. Hani şöyle soruyorlar. Baktığımızda diyorlar bir grafik veriyorlar. Grafikte akarsuyun debisinin ilkbahar ve yaz mevsimlerinde arttığı görülmüştür. Bu neden? Çünkü kar ve buz erimeleri bu dönemde sıcaklığın artmasıyla yaşandığı için bu mevsimlerde ilkbahar ve yaz mevsiminde akarsu debisi artıyor. Kaynak suyu ile beslenen akarsuların debisinde önemli değişimler olmaz. Yer altından olduğu için iklime bağımlı değil. Birden fazla iklim bölgesinde beslenen akarsulara işte sadece kaynak sudan ya da sadece yağış, yağmurdan beslenirse sade rejimli. Ama birden fazla beslenme şekline sahip olursa bu da karma rejimli akarsular deniliyor. Evet, akarsu yeryüzündeki su varlığı ile ilgili soru çözeceğiz. Yukarıdaki tanımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? İçinde yeraltı suyu bulunan tabakalardır. Şimdi yeryüzündeki sular konusunda sular yer altına şu şekilde su döngüsüyle beraber yer altına sızar. Yer altına sızmasıyla burada yer altında tabakalarda su depoları vardır. Şu şekilde suların biriktiği su depoları vardır. Bu su depolarına biz akifer ismi veriyoruz. Akifer ismi veriyoruz. Kıvrımlı yapıda iki geçirimsiz tabaka arasında yerleşmiş yeraltı sularına ise Şimdi baktığımızda iki geçirimsiz tabaka arasında kaldıysa sıkışmayla fışkırarak tazikli bir şekilde akıyor. Bunu da artezyen kaynak diyoruz. Şimdi yeraltı kaynaklarımız var. Hangi kaynaklar bunlar? Fay kaynağı, artezyen kaynak, yamaç kaynağı, yamaç diğer ismiyle vadi, daha sonra gayzer kaynağı. Bunlar yeraltı su kaynakları. Yine karstik kaynaklar. Bu kaynakları da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fay kaynaklarındaki sular sıcak sulardır. Sıcak sulardır. Bu tektonik alanlarda depremlerin görüldüğü, fay hatlarının olduğu bölgelerdeki fay kaynaklarıdır. Sıcak sular. Mineral bakımından zengindir. Mineral bakımından zengin sulardır. Artezyen ise iki geçirimsiz tabakadan sondaj yardımıyla çıkartılan, fışkırarak akan sulara artezyen diyoruz. Bir akarsu vadisinde ki çıkan kaynaklara ise yamaç kaynağı diyoruz. Gayzer ise volkanik sahalarda basıncın etkisiyle ortaya çıkan buhar gaza gayzer diyoruz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yellowstone Vadisi Milli Parkı burada gayzerlere örnek. Karstik kaynaklar ise kalker, jips, kaya tozu gibi kimyasal kayaçların kırıklı yapıda olması sebebiyle sular bu kayaçların altından geçerek yer altına sızar ve burada karstik kaynak oluşur. Gayzer ve fay kaynağının suları sıcakken artezyen, yamaç ve karstik kaynakların suları soğuktur arkadaşlar. Bunları da bilelim. Hem akiferin hem artezyenin olduğu B seçeneği doğru cevabımız. Evet, baktığımızda yeryüzündeki varlığı dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın. Başarılar arkadaşlar.